Evet abi, yeni bölümdeyiz. En son hatırladığınız gibi malikaneye girecektik. Şimdi malikaneye doğru ilerliyorum. Hemen bir bakalım. Ne var? Oğlum burası mezarlık mı lan? Burada bir araba var. Ne iş? Gene bu arabanın da bir şey yok. Bizi böyle şeyler buluyor zaten. Trailer var. Bu arabaya geçiş yapsak mı ya? Arkası da büyük gibi. Yani o anlamda değil de neyse. Bu ne lan? Büyük bir mezar mı bu? Oha. Oğlum bu ne? Adam ölmüş. Kemikleri kalmış. Adamın kemikleri kalmış sadece. Neyse abi şu anda içeriye bir bakalım abi. Ne var ne yok. İki katlı mı ne bu ya? Üç katlı mı oğlum? İçinde ne var acaba? Neyse girelim abi hemen. Bakalım bir. Aa, içeriye doğru açılıyor. Bu ne lan? Yarasa sesleri falan geliyor. Bu ne? Dürbün mü bu? Dürbün galiba aynen. Var zaten bizde. Boş bir tabut. Bu da boş. Oğlum, oğlum bu ne? Bunda ne var? Ha, bu da boş. Oğlum ne acayip bir yer lan burası. Kusura bakmayın sesim biraz kötü. Bunu da yediğimiz zaman osuruk barı artıyor. Oo bebiş. Bu ne bu? Oğlum bacak var lan burada. Iy, kemikli falan. Iy, oğlum bu ne? At bunu. At şöyle. Yanıyor mu? Oo, ışık falan da var. Benim evden daha gelişmiş ya. Neyse abi. Oğlum et mi lan bu? Oğlum iğrenç ya. Çık çık kapat şurayı kapat. Bu odada ne var? Galiba bu bölümde sadece oda gezeceğiz gibi gözüküyor da. Oğlum iki tane bacak var lan. O ne? O ne dayı? Kırmızı bir şeyler var bunun için. Açılıyor mu bu kafası? Üstü açılıyor mu bunun? Oğlum bunun içinde kırmızı bir şeyler var. Ben tırsıyorum ufaktan. Bunun içinde yağ var. Tampon var burada bir tane. Bu kırılıyor benim bildiğim. Aynen. Yatak falan oğlum. Çık buradan. Bayağı sıkışık orası. Bu odada ne var? Bunlar ne? Boya, moya falan bir şeyler. Tamam, buzdolabı. Oğlum umarım buradan bacak falan çıkmaz ya. Oh iyi. Sosis var, şey var. Oğlum bizim araba parçalarına ihtiyacımız var ya. Bu saçma sapan şeyler ne? Harbiden çok kötü bir map'e denk gelmişiz ya. Hiçbir şey yok ha oğlum. Buradan bir yani farklı bir araba çıkmasını beklerdim mi? Ne iş? Şu aç. Oğlum FPS'im bayağı düşüyor ya. FPS'im neden böyle? Bu oyunun ayarlarını doğru düzgün yapamadım ben galiba ondan. AK var. Bu ne? Poster mi? Bir tane daha tampon. Oğlum ne kadar tampon var? Ne yapacağım ben bu tamponları? Götüme mi sokayım affedersin? Her yerden tampon çıkıyor şaka gibi ya. Televizyon, tekerlek. Lan ne iş? Gizli tünel mi var lan burada? İçeride ne var lan acaba? Dur. Umarım. Oo! Bu dışarı. Başımıza bir iş falan gelir. Ölmeyelim şimdi burada. Abi çok yani lan beklentimin altına bir yer çıktı ya burası ya. Ben yani farklı bir arabaya geçeriz falan sanıyordum da. Şimdilik öyle değil gibi gözüküyor. Oysa ki sevinmiştim burayı bulunca. Şöyle yukarıya kata bakalım. Belki bir şeyler vardır. Oğlum kol var lan. Oğlum, garip bir yer lan burası. Aha. Arka oturacak.
Neyse abi ne yapalım? Tek kişiyiz. Arka oturacak şeyleri ne yapayım ben? Arka koltuğu ne yapayım? Oturacak bu koltuk mu artık neyse. Oğlum, bunların içinden bir bok çıkmasa iyi. Aç şurası ne? Oo. Oğlum bir kitaplardan birini çekersek gizli bir yer falan açılır şimdi dur. Tape var. Tape'imiz vardı zaten galiba. Ben ne yapayım bu kadar kitabı oğlum? Ödül. Ya ne yapacağım ben ödülü? Bana araba parçası ver. Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Lamba mı o? Oğlum ben bayağı tırsıyorum ya. Böyle korku oyunu da oynayamam ben. Tüm her yeri dolaştık galiba ya. Değil mi? Bir oda burada, bir oda burada. Aynen kalmadı bir yer sanki. Ama bu kadar mıydı yani? O kadar malikane falan bulduk dedik. Tamam, öbür arabaya geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Buralara da tam bir baktık mı? Burası kalmıştır. Oğlum burada da et falan var ya. İğrenç. Dur bakmıştık buraya, hatırlıyorum ben burayı. Aynen galiba her yere baktık. Oğlum iğrenç ya. Arabamız nerede? Oğlum bir farı eksik ya. Tamam. Arabaları değişmeye çalışacağım şimdi. De benzin yok ya abi. Hortumumuz da yok. Değişemeyeceğiz ki. Var mı bizim benzinimiz? Neydi bu? Su. Suyu ne yapayım ben? Dur. Bakalım. Teker var. Oğlum buradan uzayalım ya bence. Boş ver, boş ver. Değmez. En son ne tarafa gidiyorduk biz? Oğlum bagaj kapağı da uçmuş ya. Arabayı değişeceğiz diye seviniyordum. Aha tavşan. Çarpsam ne olur tavşana? Oğlum, oğlum. Lan gel lan buraya. Dur dur. Vuracağım onu ben. Nerede o? Nereye gitti? Aha burada. Doldur. Hop tamam dur. Ver şimdi. Doldurması zorluyor ya. Aha vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Oğlum kaktüse çarptık. Bir şey görmüyorum önümde. Oğlum ölmüyor bu. Lan nereye çarptık? Kayaya çarptık. Tamam abi günü geçiyorum ya. Nasıl geçiyorduk? Dur. X'le miydi? Ha, V ile uyuyamıyoruz mu? Neden uyuyamıyoruz? Ha şimdi silahı bıraktığınız için uyuyabiliyoruz. Abi ben yönü vallahi karıştırdım ya. Nereye gidiyorduk en son? Dur bir malikaneyi bulalım. Ha böyle gidiyorduk biz. Hatırladım şimdi. Benzinimiz ne kadar var? Çok az var. Abau. Şu şeye gidelim ya. Gemiye gidelim. Yani benim büyük bir disappointment oldu yani. Nasıl derler? Hayal kırıklığına uğradım. Ben daha iyi şeyler bekliyordum. Şurada da bir çatlak kaldı ya o tavşanı vururken. Oğlum o kadar mermi sıktım. Nasıl ölmedi tavşan yani? Tavşan kaç mermi alabilir ki en fazla? Bunu biliyorum. Burada variller var bir sürü. Benzin bulmalıyız. Benzin bulamazsak acilinden benzin lazım. Karışık bunda. Dizel. Burada benim bildiğim en fazla dizel var. Bize gaz lazım. Gaz. Aha da buldum abi. Sür babam sür, sür babam sür. Bunsuz bir yere gidemeyiz vallahi. Böyle daha hızlı götürebiliyoruz. Oh gelsin benzin. Ha bunu sonradan nereye koyacağız? Arka koyabiliriz umarım ya. Tamam full depo olduğuna göre. Oğlum dur dur dur. Şöyle. Nice. Oğlum su falan dökülmesin şimdi dur. Yağımız var, suyumuz biraz az. Daha demin su vardı sanki burada bir yerde. Bu karışık olandı. Bunda yağ vardı galiba. Yok boş bu.
Aynen bunda yağ var. Alkol. Yok abi, gerek yok alkole şimdi. Neyse ya, suyu buluruz mu acaba? Suyumuzu da ekleyelim de ne olur ne olmaz. O bunda. Tamam, bunda yağ var, bunu boş ver. Benzin sandım ya. Ben aynı şeylere bakıp duruyorum ya. Bir yer mi açıldı? Vallahi tırsıyorum bu oyunu oynarken. Gene ya. Alkol. Oğlum su vardı burada, hatırlıyorum. Ya vallahi vardı su. Dizel. Yok abi yok, su yok. Gidelim. Şimdi abi şu taraflara doğru full bastırmamız lazım. Bu ağırlık yapmaz lan. Oha, o neydi? Baga mı girdi, bir şeye mi çarptık anlamadım. Kapılar falan kapalı değil mi? Dur bir bakalım şöyle. Aynen, sıkıntı yok gibi. Oğlum vallahi yolu kaybettik ya. Bir daha nereden yolu bulacağız hiç bilmiyorum. Dur şu kayalıkların oraya gidelim ya. Orada yol vardır illaki. Böyle bakmaya çalışıyorum da bir şey belli olmuyor ki. Şu küçük kayalar çok sıkıntı ya. Her yerde var. Kumun içinde şu ağaçlar nasıl hayatta kalıyor onu anlamıyorum yani. Burada hiç ağaç olmaması lazım aslında mantıken. O ne abi? Orada yeşil ağaç mı var? Galiba orası... Lan <gasps> oğlum. Oğlum. Her yer kan oldu. Dur dur. Tekerlekler bir yana gitti oğlum. Önümü görmedim vallahi. Ya bir de kim uğraşacak bununla? Teker teker tak et. Oğlum araba gidiyor. Dur dur. Gitme bir yere. Bu arka tampon değil mi? Aynen. Oğlum biz en son şu tarafa gidiyorduk. O ne? Aha da bir yer. Lan bu bizim geldiğimiz yer değil mi? Yoksa ben yanlış mı hatırlıyorum? Buraya gelmiş miydik biz? Gelmiştik gibi ya. Yo gelmemiştik. Vallahi gelmemiştik. Billahi gelmemiştik buraya. İlk defa görüyorum. O ne oğlum? Bir dakika bir dakika bir dakika. O ne? Ha o daha demin çıktığımız yer. Tamam. Tamam. Doğru yöndeyiz şu anda. Sıkıntı yok. Şu anda doğru yöndeyiz. Oğlum yoksa buraya gelmiş miydik ya? Yok gelmemişiz. Yok yok. Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Yeni arabaya geçiyoruz. Yeni arabaya geçiyoruz. Dur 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 dur. Oo iki araba birden. Vay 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 vay. Tüm aletler var. Oğlum çok iyi bir yere geldik var ya. Dur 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 dur. Benzin yok değil mi? Çalışmıyor ondan. Neyse abi sonraki bölümde bu bölgeyi araştıracağız. Arabalar üzerinde çalışacağız ve bir arabayı çalışır hale getirmeye çalışacağız. Daha önceki bölümlere çok iyi ilgi göstermişsiniz. Teşekkür ediyorum. Like atıp abone olarak destek olabilirsiniz ve yeni bölümlerin de gelmesini sağlayabilirsiniz. Hepinize teşekkürler.
All right, let's see what this is about. Where the fuck is everyone?